Efendim gönlünüz sende koparsa desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyoruz efendim. Müzisyen arkadaşlarımıza. Efendim biz müzisyenler olarak gönlümüz sende koparsa desteklerinizi bekliyoruz. Herkese hayırlı günler, hayırlı yolculuklar efendim.
Göz önünde bulundurarak ilgisini çekebilecek konularda konuşun. Örneğin ilköğretim öğrencilerine Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi durumu anlatamazsınız. Hitap edilecek dinleyici kitlesinin seviyesini belirleyin ve ona göre bir konu seçin. Gereksiz detay vermeyin. Hedefleri ve hayalleri olan insanlar her zaman daha özgüvenlidir ve hayatı dolu dolu yaşarlar. Hepimiz hedefimize ulaşmak için farklı yollar izleriz. Kimimiz ciddi planlar yaparak hedefe adım adım yaklaşırken, kimimiz yola çıktıktan sonra ne yapacağına karar verir.
Belirsizlik, dalga misali. Şu denizin rengi keşke mavi olsa. Eğer anladığın buysa, dedi kelebek tüm renklerin cümbüşüyle elime konarak. Yok et renklerimi yoksa beni serbest bırak demez mi? Ruhun paramparça olmuşsa ne olmuş? Görmek istemez miydin parçaları? Nasıl dağıldığını ve onlarcasını? Anlamazsın sen. Bir gün sana gerçekleri söyleyecek biri çıkacak. Seni uykundan uyandıracak biri çıkacak. O gün geldiğinde görmek isteyeceksin. Hiç istemediğin kadar çok isteyeceksin.
Görmek istemez miydin? Eğer görme şansın olsa. Yaşadığın yaşam yaşam değil, gördüğün gördüğün değil. Bildiğinse çok şey var ama bilemediklerin kadar cahilsin. Ölüm ve yaşam arasında kalmış iki satırlık üç cümleden ibaretsin. Var mı bana cevabın ya da serzenişin? Yeşilin beyaza yakın siyah olduğunu ya da sarının daha açık beyaz olduğunu söyleyecek yüreğim. Körsün belki de. Umudun yok hiçbir şeye ya da niyetlenmeye. Ama biliyorsun, sen de adın gibi biliyorsun ki siyah veya beyaz olsa bile öğrendin. Kör olana kadar görmeyi bile öğrendin. Bir kameranın lensi gibi odakladı gözlerin. Çıplak olanı görmek için bile kendini zorladın. Söylesene, kimsin sen? Senden sonrakilere mirasın ne?
Efendim biz müzisyenler olarak
Yokluk içerisinde kıvranmaktan mı ibaretsin yoksa?
Çirkinlik dediğin güzelliktir aslında ya. Sen görmek için zorlamaya başladığın zaman tekrar kör olmuşsun. Haberin yok. Ruhun kaybolmuş işte. Çırpınıyorsun. Bu kelimelerin arasında çırpınıyorsun ama kanadın kırık. Yarın bir gün diğer kanadın kırıldığında da anlamazsın ya. O zaman kızarsın kendine. Huzuru bulamadım dersin kendine. Var mı bana cevabın?
Gönlümüzden de kopar.
Ya da serzenişin?
Desteklerinizi
Belki yok cevabım ama var umudum. Sandığının aksine. Öğrenelim bu cürmün ceremesine, kelimesi kelimesine. Kolay. Her şeye odur budur demek ne kolay. Yaşam değilse bu yaşadığım, söyle nedir? Yaşamak bir şeyleri betimleyip benimsemek mi demektir? Anlam aramak için çıktığım bu çöplükte bir köpekten farkımız kalmadığını anladığım zaman utandım. Benliğimden utandım. Para harcadığımız şeylerin bizi paramparça ettiğini gördüm. Bu siyah ya da beyaz değil de nedir? Neden göremeyiz göremediğimiz kadar körsek? Çiçek gibi açtık ama farkında olamayacak kadar aptalmışız. Mışıl mışıl uyuyan aptallığı uyandırmışız. Haberi yokmuş meğer kandırıldığından. Kırmızıyı, sarıyı, mavi kadifeyi görür de susarmış, hoşuna gitmiş çirkinlikler arasındaki güzel çirkinlikler. Demiş, ey Tanrım bana bir nefes ver, nefes ver ki daha uzun süre kalkmayayım şu uykumdan. Görmeyeyim çirkinlikleri, bilmez olayım şu yapılan pislikleri. Derin mi derin cehennemine sok istersen bunları bana göstereceğine. Sevmek için sebep aramak ne? Sevmek mümkün mü sebebi ya da şu demek gerek mi yine? Uyuyayım işte şöylesine, çıkarına uyandırmasın beni kimse ya da her neyse. Kalayım bu güzellikler cehenneminde, dokunmasın bana kimse, yalvarayım mı illa yine? Görüyorum işte görüyorum, Allah kör değilim. Kimse bilmiyor mu bunları ben bile biliyorsam he? Susuyorlar, konuşmuyorlar. Çünkü özgür değil konuşma. Konuşmanın boğazına sarılmış idam sehpasına dayanmış bir iplik mi o ne? Konuşmayı rahat bırakmıyor çünkü siyah beyaz bir iplik sarının renklerini dökmüş ve ölümü kucaklamış işte.
Anlamazsın sen, yeşili ya da sarıyı özümsemişsen bak, görüyorum ve susuyorum diye afalladım, lanet olsun hepsine. Parmakların ardında, hayat ağacının ardında, ben varım ben, o güzelliklerin ardında. Güvercin misali zıplaya zıplaya şu kaldırımlarda. Kanatlarımı çırpıyorum kırık olsalar da, uçmaya çalışıyorum engel olsalar da, yürüyorum, yürüyorum bir uçağın tekerlerinin yardımıyla havalanması gibi anla. Boğuldum, boğuldum ben bu boğuşmalarda. Çok boğuk etraf. Su bile yok şu karanlıkta. Su bile yok şu gelecek yarınında. Kapkaranlık bir gelecek mi var aklında? Anlatsana. Var işte serzenişim. Gerçek değil mi bu söyle. Söyle ki bileyim. Renklerin dünyasına illa tekrar mı geleyim? Ne eyleyim, ne eyleyim ki tekrardan siyahı beyazı renkli göreyim. Söyle. Açılsın kör olan gözlerim. Lanetimin eline bir lanet daha ver yine. Yeşili görmek istiyorum bana deme niye. Deme, deme işte.
Gelecek durak Konak İskele. Vapur ve metroyu kullanacak yolcularımız için aktarma durağıdır. Transfer stop for ferry and metro passengers.